Yunuslar. Güleç yüzlü akrobatik yunus merakımızı ve duygularımızı diğer hayvanların çoğundan daha fazla çekmiştir. Oynama kapasiteleri ve uyumlu sosyal davranışları o kadar gelişmiştir ki zeka ve neşenin simgesi olarak düşünülürler. Canlı gözleri hem suyun içinde hem de dışında iyi görür. Gelişmiş beyinleri sosyal gruplar halinde yaşamalarına olanak tanır. Bu hem diğer grup üyeleriyle iletişim kurmak hem de onları anlamak için büyük zeka gerektiren bir yaşam biçimidir. Grup halinde avlanmak hassas bir ekip çalışması gerektirmektedir. Bu yunuslar yakalanan balık ganimetini dışarı atabilmek için bir yandan grup içindeki pozisyonlarını koruyup diğer yandan da tam olarak aynı anda kendilerini kıyı şeridine fırlatmalıdır. Yunusların son derece gelişmiş iki ana iletişim şekli vardır. Ekolokasyon sesleri ve ıslık sesleri. Bu sesleri iletişim kurmak ve kimlik belirlemek için kullanırlar. Dişi yunusların çoğu doğum yaptıktan sonra birkaç gün boyunca neredeyse sürekli ıslık çalarak yavrularını sesleriyle kendilerine bağlarlar. Yavrunun ıslığının kendine özgü özellikleri yaşla birlikte gelişecektir. Okyanusta yaşayan diğer memeliler suda yaşamaya son derece adapte olmuşlardır ve başarılı avcılardır. Avlarını görerek, duyarak ve koklayarak ararlar. Ancak yunuslarda bulunan koordineli takım avcılığı becerilerinden yoksundurlar. Yunuslar sadece zevk aldıkları için oyun oynadıkları bilinen birkaç hayvandan biridir ve grup oyunlarında deniz yosunlarını ve süngerleri kullanırlar. Sesle görmek için ekolokasyon kullanarak ilgilerini çeken bir nesnenin boyutu, konumu ve uzaklığı hakkında üç boyutlu bir görüntü oluşturabilirler. Kıvrımlı zarif vücutlarıyla suda süzülen yunuslar birbirlerine eşlik etmekten büyük keyif alırlar ve hiç şüphesiz okyanuslarımızdaki en coşkulu ve oyuncu canlılardan biridir. Belki de neşeli deniz aslanından bile daha fazla. İnanılmaz akrobasileri, öğrenme yetenekleri ve etkileyici takım çalışması becerileriyle yunuslar denizlerin en zeki hayvanları olabilir mi? Balinalar ve balina köpek balıkları.
Dünya üzerindeki en büyük göçmen hayvanlardan bazıları kendi sularında yaşayan ve büyük okyanuslarını kat eden hayvanlardır. Besin açısından zengin kutup sularından gelen dişsiz balinalar ve göçlerini zar zor anladığımız balina köpek balıkları. Bu devasa balıklar varlıklarını küçük planktonik hayvanlarla sürdürdükleri için balina köpek balığının gizemli göçünün yiyecek mevcudiyetiyle bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Bu devasa balıklar yaşamları boyunca çok büyük mesafelere göç ederler. Bireyler binlerce kilometre yol kat ederek yıllar süren yolculuklar yaparlar. Diğer büyük süzücü beslenenler üremek için göç eder. Doğumunu tropik bölgelerin sıcak sularında yapmak için okyanuslar boyunca yolculuk eden olağanüstü mavi balina varlığıyla kıyı şeridini süslerken bazen şaşırtıcı bir şekilde kıyıya yaklaşabilir. Benzersiz zarafeti ve şıklığıyla olduğu gibi benzersiz boyutuyla da okyanus göçebeleri sınır tanımıyor. Mürekkep balığı. Pek çok hayvan saklanabilir ve pek çoğu da bir dereceye kadar kendini gizleyebilir. Ancak çok azı muhteşem mürekkep balığının kamuflaj yeteneklerine rakip olabilir. Mürekkep balığı sadece renk değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda şekillerinin yanı sıra dokularını da değiştirerek kendilerinin kusursuz varyasyonlarına dönüşebilirler. Dışarıdan bakıldığında pürüzsüz bir cilde sahip olan bu şaşırtıcı yumuşakçalar, karmaşık kıvrımlar ve çıkıntılar oluşturarak dokularını değiştirebilirler. Aynı anda lekeli bir desene bürünerek yerleşmek için seçtikleri mini habitattan ayırt edilemezler.
Sadece birkaç metre ötede ise tamamen farklı bir kılık değiştirme görünebilmektedir. Mürekkep balığı derisinin yüzeyi %500 oranında genişleyebilir. Ancak bu devasa esnemede renk zenginliğini kaybetmek yerine kendi aktif ışık yayıcıları bu genişleme için ayarlama yapabilirler. Yan